Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. GamerPink otuz üç e, oyun kanalına, video kanalına, FIFA kanalına, müzik kanalına, her şey kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi güzel piklerimiz var, e, ikon piklerimiz var, e, kırmızı piklerimiz var, V L hesabından gelen piklerimiz var, paketlerimiz var. Güzel şeyler aldık. Umarım beğenirsiniz, keyifle izlersiniz. Şimdi videoya geçelim. E, beraber, hep beraber bir keyifli dakikalar geçirelim. Videoyu e, ilk defa izleyen arkadaşlar varsa, abone değillerse abone olursa çok sevinirim. Şimdiden e, teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Şimdi geçelim. Hadi bakalım.
Güzel güzel. Hoş hoş.
Huydur. Valla huydur ama banana.
Hoşdur. Hoşdur. Ama banana dediğin gibi banana.
Oh, Bismillah. Portekiz. Santrfor. Oo, Ronaldo geldi. <laughs> Vallahi Ronaldo geldi.
Ciddi misin?
Abi bu çok iyi oldu.
<laughs> Çok.
Nereden geldi bu? Hangi paket?
seksen beş artı üçten geldi. Ulan Mbappe'ye razıydık. Şey, Mbappe gelseydi keşke. İyi iyi neyse. Arkasında bir şey olabilir. Bir şimdi şey olsun arkasında istiyorum. Ee, Bruno Fernandes bir de şey ee, bir seksen yedi seksen sekiz versen arkasına. Hadi bakalım bastım. Evet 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 çok iyi abi. Çok iyi abi.
Çok iyi.
Çok iyi abi. Çok veriyorum.
Buradan mı izleyeceğiz? Nasıl
Discord'da da veriyorum abi. Sonra bir hesabı kasarız.
Şey, Discord'a geçelim.
Bir maç kaldı zaten.
Bura, bura geç atıyor.
Tamam abi.
Discord'da yayın var.
Yani Can dur şimdi şey payı açalım da konuşalım, ondan sonra muhabbet edelim, sohbet edelim. Sonra öbür hesaba geçelim bu esnada. Yaşar abi beş sıfır
Dur, şimdi Can da geldi ya, belki
Altı
yapmış.
onun şansını da çekeriz buraya.
maç kaldı.
Şimdi Can'ı
Vallahi bütün şansımı kullandım ben ya.
Dur Can dur, buraya yaptırıyoruz.
o zaman o zaman he buraya Neymar'ı açalım Can o zaman.
Neymar atıyoruz.
Hadi bakalım. Defi oynatıyorum, ileri hattı yok ediyorlar diyor.
Ya gerçi öyle herkes Neymar çekemez.
Vay be, vay be, adam oynuyor ya.
Eyüp'cüğüm ayıp söylemesi de.
Bilmiyorum o zaman
Abi bak bir tane totemim var bak.
söyle bakayım neymiş?
Direkt açma. Bir tane şimdi buradan çıkıyorsun. Çık.
Nereye?
Ana sayfaya geç.
Bu ana menüye çık.
Tamam.
Buradan.
Bir dakika. Bir dakika. Sesini dengeledim ya. Ana menüye çıktım.
Abi ben bu şekilde arkadaşa şey e, Mbappe çıkardım.
Ana menüdeyim.
Gir abi mağazaya.
Girdim abi.
Şimdi aç bakayım.
Hangisini?
üç iki bir.
İstediğini aç.
üç üç. Gerçi ben birden çekmiştim Mbappe'yi.
Ya umarım umarım şey güzel bu değerli bir şey verir yani.
Şey Neymar'ı.
Çöp verdi.
Tamam güzel. Ben de ilk çok çıkmıştım.
Abi iki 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 iki.
Ben olsam biri açarım. iki de Mbappe, Neymar yok.
Aç da,
Ama iki
Yani
aç, aç da ağlama Neymar'ı.
ama
iki.
Aç da ağlama Neymar'ı.
tamam da şey ama önceden bir demiş ya, şimdi Fatih abinin şeyini yemeyelim sırasını.
Hadi hadi. Tamam abi hadi hadi.
Akıl şimdi. Sonra görüşmelerde
Hadi anladık hadi.
Hadi al Neymar tamam hadi.
yok yok. Ha Neymar ha. ha.
Ya Brezilyalı geldi işte değil, Neymar gibi bir şey.
Iago'yu.
Neymar'ın şey geldi. <laughs> Çakmaz. O zaman
Al Bozi al.
Burada Neymar çıksın, göreceğim ben sizi.
bir, iki, raka. Raka.
Al Bozi al. Al.
Ya,
<laughs>
Al, al ne oldu Bozi
Al
abi burada
efendi?
Neymar Neymar.
burada mecbur Johnny'yi alacaksın abi.
<laughs>
O Iago'yu aldın az önce.
Johnny Johnny.
Aldım da bunu şimdi S B C'ye basamam zaten aldım. Çok kötü attı ya.
Hadi.
Bunun için mi uğraştım? <laughs> Ağzını kırdım onu.
O kadar o kadar stres.
Dur ya, belki paketlerden bir şey atar belki.
Öyle, öyle herkese Neymar ataydı.
Lan.
Oho.
İnşallah abi diye ben basıyorum abi.
Hadi bakalım paketler. Hadi iki paket var. Şey, ha, çoğu paketimiz de var değil mi? O ne?
Tot, Topi de var. Çok kötü geldi.
Ha bu dandik paketmiş ya.
La, langılı lang lang lingidi lung.
Allah cezanı. Kapat.
Bunlar fodder abi yani.
Geç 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 geç.
Demek fodra ha. Demek öyle akladınız kadırgalı ya.
Aramızda kalsın herkes şey yapmıyor.
<laughs> Abi son maçta aldık bir sıfır ya. Bir şey ver be, deli etme bizi ya. Vallahi Brian Gir geldi. Demek öyle ya. Kadırgalıyı böyle akladınız ha. Ha. O zaman Ultimate paket mi, nadir oyuncu mu, Premium Totti mi?
Ultimate paket aç. Nadir oyuncu daha değerli çünkü.
Öyle mi? Hadi bakayım. Can öyle diyorsa vardır bir bildiği. Bakalım ne olacak? Volkat geldi ama Mane.
Büyük Volkan. Mane mi?
Mane geldi.
Mane, Mane, Mane.
Mane.
Güzel, en az kırk K falan eder, otuz beş kırk K rahat.
seksen dokuz. Vay be.
Belki daha fazla.
Abi arkasında Foot Captains dayı der hadi.
Evet.
Hadi.
Yok ya.
Ben yedi, ben yedi nasıl olsun acaba?
<laughs> Ben yine
Foot
Abi bak,
nasıl?
Ha.
Captain.
seksen dokuzluk adam geldi la. doksan iki adam nasıl olsun acaba?
olur mu öyle ya?
Hakikaten ya
Güzel kırk
Sen hiç paket
Bozi sen.
K.
açılışlarını
Bozi.
kırk kırk beş K gibi.
izlemedin mi? Bir dakika dur.
Bozi sen ne yapıyorsun gerçekten ya?
Ya ya Bozi terk et burayı, terk et.
Sen hiç paket açılışlarını izlemedin mi?
Bozi burayı ya açık abi açtım.
Heh, tamam lan. Ne her ne ne artistsin ya.
Evet şimdi şimdi ikinci hesabımızın paketlerini açacağız.
Gör.
İnşallah güzel bir şey gelir. Şu anda Bozan, Fatih abi ve e, Can aramızda. Yine az önceki olduğu gibi. İnşallah bunda da ben onlara hiç sormadan açacağım. Onlara
Aynen
Ayıp
sorunca hiçbir
bodoslama.
abi ikiden, ikiden başla.
şey, onlara hiçbir şey iki de şimdi ben Erkan abi geldi.
Olur kafana göre.
Abi hoş geldin. Sefalar geldin abi. <laughs> Sefalar getirdin abi.
Abi hoş geldin.
Sefalar geldi.
Hoş geldin Hakan abi.
O zaman şimdi Gökhan'a sorsam iki derdi. Boza'dan iki dedi. O zaman ne yapıyoruz? Buraya bir
Aç iki.
Hadi ikiden Neymar alıyoruz.
bir Neymar bekliyoruz ya.
Diğer paketleri çöpe atıyoruz.
Lago.
Bastım abi be. Bastım abi.
Lago.
Bismillah dedik. Abi Lago geldi.
Ha ne dedim ben size?
Lago, Lago geldi ya.
Lago. Abi,
Lago mu Iago mu bu?
Iago mu
Iago.
Lago mu? Yago mu?
Lago mu? İşte Lago de geçsin ya.
Neyse Lago de işte.
Neyse Brezilya'nın çalışımı yapıyoruz.
<laughs>
Bire bastım abi. Hadi Neymar inşallah baba.
Abi yapma gözünü seveyim
Mal üçte mal.
Juan mi al geç abi.
ya.
Yani mal üçte.
Vallahi ya bari seksen dokuz ver, bir
Abi bence Boyd Boyd. Boyd'u alaydın.
Üçte.
şey ver abi. Anlamıyorum ya.
Üçte.
üçte mi diyorsun?
Üçte. Üçte.
Neymar. <laughs> Allah'ım canım.
Buradan da
Morales iyi topçu.
Morales al geç.
Morales'i mi alayım?
Morales candır abi. Morales tek başına takım taşır.
Allah Allah.
Abi İspanyollarla S B C yapmak daha kolay ya, ondan Morales daha mantıklı.
Hmm, gitti bizim lahmacun fırını.
Çünkü ucuz.
Eyüp abi.
İspanyol fodderlar daha ucuz.
Eyüp abi direkt TOTY paketini aç.
Lahmacun.
Ne yapayım?
Ne diyorsun?
Direkt, direkt TOTY paketini aç.
Aynen ben de öyle düşündüm.
Aynen, Team of the Week açtı. Hadi bakalım.
Vallahi ben de öyle düşündüm. Şu an ma marolum sıfır sıfır sıfır. Hadi bismillah dedik, açtık.
Ay
Baba bizi sevindir. Sevindir. Volkat, büyük Volkat.
Büyük Volkan.
Ah be, İtalya geldi ama ya.
Kim lan bu İtalya?
Lazar ya.
İyi, kötü değil. Aa, ama yok ya, on sekiz K'ya gidiyor. Bugün çıkarttım ben bunu.
Yok ya. Hiçbir para etmiyor ki Neymar.
Vallahi billahi hiçbir para
Normal
Zaten de.
etmiyor ya.
paketten. Bu on sekiz K'ya gidiyor. Ama E- S B C için kullanılır yine seksen dörtlük.
Oo, Beto gene buldu seni.
Bir ikona falan verirsin.
Vallahi ikonomu vereyim. Mikonomu vereyim.
Onu ikona verirsin abi.
Vallahi
Veya çok iyi bir
Tamam şuradan bir
billahi.
oyuncu çıkarsa ona verirsin.
put kaptan çıkar da aç Nadir aç. Kaptan çıkar şuradan bir tane ya.
Hadi kaptan görmek istiyoruz ya. Kaptan ver. Aha board. Şey board diyorum.
Laimer mi?
Lime'lar güzel.
<laughs>
Bakayım kaç K? Bir dakika.
Bu da on dört on beştir ya. Bir şey en fazla yirmidir yani.
on yedi on sekizdir ya.
Yani en fazla yirmi.
Aha Volkat geldi arkasından.
Evet, güzel güzel. O seksen beş bak seksen dörtler de güzel. İyi iyi.
Oo.
Bak bu paket iyi attı.
Fena paket olmadı.
Bayağı güzel attı hakikaten bunu ha.
Aynen bu.
Diyoruz. Abi ne gelir? Baba ne gelir? Baba bizi sevindir be. Bizi bir sevindirik yap. Bu kadar yordun bizi. Bak üstüne düştük bunu. Bizi bir sevindir be. Basıyorum. Bir, iki, üç. Bismillah dedik. Bastım abi. Hadi baba. Hadi baba.
Eh.
Hadi baba. Bu kim? Vallahi Litmanen geldi. Ananı satayım. <laughs> Ay doksanlık. Ulan inanamıyorum. Önde görünce dedim bu kim ya? <laughs> Abi bunun ne artısı?
<unintelligible>
Bu, <laughs> bunun ne artısı var mı, önde çıkıyor bu?
Ya dedim sana ama git seksen üç artı falan al dedim.
Abi Litmanen attı. <laughs> Ay. Abi inanamıyorum ya. Ulan süpersin ya. Önde gelince dedim bir şey geliyor herhalde ama Maldini falan zannettim. Saçı uzun ya. Lan Litmanen attı. İnanamıyorum ya. Hii. Ama dur. Şimdi bak. Şimdi bak ikinci şeyde kırdık şeyimizi. Niye biliyor musun? Bundan önce Guardiola geldi buraya. Abi Litmanen mi? Ama iyi bir oyuncu demek ki. Bak pazarda bir tane var. Allah var demek. Çok iyi.
Ne kadar pazarda?
<laughs> yüz K. Bir tane var ama. Çok iyi oyuncu demek. İnanamıyorum şu an yani Litmanen çektik.
<laughs> Çok fena. Güzel güzel ama ben bir şey söyleyeyim mi? Bak. Bak şimdi. iki yüz elli K civarı. dört yüz altmış dokuz, altı yüz altmış desem. altı yüz altmış, altı yüz yetmiş desem. Yani iki yüz yirmi civarı bir para harcadık. İnşallah umduğumuz olur. Az önce Litmanen geldi. Tekli ikon paketinden, üst düzey ikon paketinden tekliye sekiz token verdiğimiz. Ondan onu alınca üzülmedik. Yani şöyle üzüldüm. Fodderların çok pahalı olduğunu üzüldüm sadece. Para harcattırdı çünkü. Hani yaparız yapmayız bilmem ne falan. Hani Ronaldo'ları bilmem neleri gömdük. İnşallah umduğumuz gibi olur diyorum. O zaman ne diyoruz Bozi? Bismillah diyoruz. Bakalım olacak mı?
Hadi.
Bu sefer Guardiola'dan sonra Litmanen, yani skala o kadar aşağı indi ki ivme artık tavan yapması lazım. Onun bir terse dönüp patlatması lazım bizi.
R dokuz, R dokuz hadi.
Hadi bakalım baba. Bas, Bismillah diyorum. Bir baba, iki baba, sevindir baba. İki de bastım. Hadi baba.
Hadi baba.
Allah'ım bu ne ya Rabbi? Ya Rabbi. Sevindirmedi baba.
Ne yaptık? Üzüldük.
Ne yaptık? <laughs> Üzülmedim ya. Owen'u gördüm. Owen'u çok seviyorum ben. Owen benim çocukluğumun futbolcusu.
Zaten de bilmiyorum.
Ama işte. Ne yaptık? Nesta'yı alayım diyorum.
<laughs>
<laughs> Kaç K Nesta? Çok kötü be.
Ağır kalmaz mı?
He?
Dur bakalım. Dur bakalım.
Ya Nesta çünkü en azından stoperdeki ben, ben yerine geçer. Hani bir iş yapmasa bile görüntü olur. O Owen o da o civar bir şey ya.
iki yüz on yedi K. Owen yüz altmış dört K.
Yani Nesta'yı alıp defansa koymak daha mantıklı burada. Ee, alabildiğine kötü geldi. Çok umutla. Hani verdiğimizi bile alamadık o derece yani. Ne, Guardiola'yı da verdik ya. Çok bizim sağlık olsun baba, ne yapalım?
Sağlık olsun.
Yani hakikaten patlattı bizi. Büyük patlattı yani. Dev patlattı yani. Dev, dev, dev. Ne yapalım? Nesta'yı aldım baba, yapacak bir şey yok. İleride zaten Zola'mız var. Ne dedik? iki yüz K'lık bir Nesta'yı defansta görmek de varmış. Her zaman. Ama şu... Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ikonlardan inanılmaz kötü şeyler aldık. <laughs> Piklerden çok kötü şeyler aldık. <laughs> Paketlerden kötü şeyler geldi. Bu hafta bize yaramadı. İnşallah öbür hafta, önümüzdeki haftaki maçlara bakacağız. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. FIFA ile kalın. Doğa ile kalın. İman ile kalın. Müzik aşkı ile kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.